Değerli dostlar, merhabalar. Aydın Didim Marka Emlak Grup'tan ben Yüksel Duymaz. Sizlere bugün müstakil girişli bu apartmanımızda bir 1+1 tanıtmaya çalışacağım değerli arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir mahalleye göstermek isterim. Burası denize yaklaşık olarak 2 kilometre, çarşıya 600 metre mesafede bulunan müstakil girişli güney cephe olan bir 1 artı bir tanıtacağım değerli arkadaşlar. İşte görmüş olduğunuz gibi 1+1 buradan tamamen bağımsız olarak giriyoruz. Burası da engelli rampası. Değerli arkadaşlar, evet, 1 artı birimizi girdik. Güney cephe olup yaz kış yaşayabileceğiniz bir mahalle değerli arkadaşlar. Evet, çok büyük bir verandası var. Görmüş olduğunuz gibi salonumuz. Şöyle detaylı göstereyim sizlere. Oturma ruhsatı var. Krediye uygun. Kullanışlı. Güney cephe. Tam müstakil girişli. 1 1+1'imiz değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, fiyatı 360.000 TL. Evet. 360.000 TL. Bizim Marka Emlak Grubu olarak bütün ürünlerimizde pazarlık mevcuttur. Değerli arkadaşlar, banyosu, evet, duşakabin yok ama merdiven altını arkadaşlarımız değerlendirilmiş gördüğüm gibi. Şöyle detaylı göstereyim. Klozetin yeri gayet rahat. Fiyatına göre çok çok iyi. Evet. Evet değerli arkadaşlar, burası da yatak odası. Tam takım olarak kurabilirsiniz. Yatak odası da tam güney cephe. Görmüş olduğunuz gibi. Verandası iki odaya bedel. Evet. Veranda dediğimiz yer iki odaya bedel. Biraz da geçeceğim. Buraya tam takım olarak kurabilirsiniz yatak odasını. Evet değerli dostlar. Buradan bahsettiğim çok büyük bir verandadan bahsetmiştim sizlere. Bu bahçeye kullanabilirsiniz. Kedi köpek besleyen arkadaşlar için bağımsız bir giriş. Görmüş olduğunuz gibi mahallede görüyorsunuz.
Bu sadece dublekslerde var bu veranda değerli arkadaşlar. Evet. Normal dairede bunu bulmak mümkün değil. Eski yapılarda da yok böyle bir veranda. Bu arada değerli dostlar, bizlerin olsun sizlerin olsun 8 ay bizim ömrümüz balkon ve teraslarda geçiyor. Onun için güney cephe olan dairemizi sizlere tavsiye ederim. Görmüş olduğunuz gibi bak üstü de kapalı. Evet. Teras şeklinde kapalı. Değerli arkadaşlar, bu binamızda ara katta da var 1+1. Onun çekimini de ayrı yapacağım. Bizi Didim'de aramış olduğunuz ürünü Marka Emlak Grubu olarak bizlerden temin edebilirsiniz. Ben firma sahibi olarak on binlerce kişiye daire sahibi yaptım. 1+1 isterseniz 2+1, 3+1, dubleks, villa, arsa, ne isterseniz sizi bir Didim'in yerlisi olarak temin ederim. Siz lütfen çekinmeden gönül rahatlığıyla bizi arayın. Sizleri gayrimenkul sahibi yapmaya elimizden geleni arkaya koymayalım. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Saygılar, sevgiler diliyorum. Hoşça kalın.